Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki kitabına Lemalar adlı eserinden 17. lemayı ve onun 5. notasını alan Bediüzzaman Hazretleri iman inkar kıyaslamasını burada da yapmış. Onun için bu dersi buraya iktibas etmiş. 1933 yılında Barla nahiyesinde telif edilen bu eser hakikaten Avrupa medeniyeti ile Kur'an medeniyeti arasındaki kıyaslamayı muhteşem bir şekilde ortaya koymuş. Evet, başlayalım şimdi bu dersimize. 17. lemadan 5. nota. Şu notada Avrupa fünunu, Avrupa fenleri ve medeniyeti eski Said'in fikrinde bir derece yerleştiği için yeni Said harekat-ı fikriyede seyrettiği zaman Avrupa'nın fünun ve medeniyeti o seyahat-ı kalbiyede emraz-ı kalbiyeye, manevi kalp hastalığına inkılap eder, ziyade müşkülatı zorluğa medar vesile olduğundan bil mecburiye yeni Said zihnini silkeleyip muzahref, yani çörçöp hükmündeki felsefeyi ve sefih, aşağılık medeniyeti atmak isterken kendi ruhunda Avrupa'nın lehinde şehadet eden hissiyat-ı nefsaniyi susturmak için Avrupa'nın şahs-ı manevisi ile bir cihette gayet kısa, bir cihette uzun, gelecek muhavereye konuşmaya mecbur olmuştur. Yanlış anlaşılmasın, Avrupa ikidir. Yani Bediüzzaman Hazretleri burada ayrım yapıyor. Toptancı bir zihniyetle toptan Avrupa'ya karşı çıkmıyor. Yani milliyetin müsbet milliyet, menfi milliyeti olduğu gibi felsefenin dahi müsbet kısmı var, menfi kısmı var. Avrupa'yı da ikiye ayırmış. Müsbet Avrupa, menfi, olumsuz Avrupa diye. Bu ayrım önemli. Şöyle, Birisi İsevilik dini hakikisinden, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gerçek dininden aldığı feyizle hayat-ı içtimaiye beşeriyeye, yani insanların sosyal hayatına, toplum hayatına nafi, faydalı sanatları ve adalet ve hakkaniyete hizmet eden fünunları, fenleri takip eden bu ikinci Avrupa'ya hitap etmiyorum. Yani insanların hayatını kolaylaştıran teknik, teknoloji, sanayi gibi şeylere Bediüzzaman niye karşı çıksın ki? Zaten bu hususta medeniyeti almakta Japonlara bize iktida lazımdır. Japonlar gibi yapmamız lazım. Onların yaptığını yapmamız lazımdır diyor. Onlar Avrupa'nın ilmini, fennini, tekniğini, teknolojisini, sanayini aldılar. Fakat her milletin mayi bekası olan kendi örf, adet ve geleneklerini bırakmadılar diyor. Nasıl onlar öyle yaptıysa Osmanlı olarak, Türkiye olarak bizim de Avrupa'nın insanlığa faydalı olan sanayi, teknik, teknoloji, temel insan hak ve hürriyetleri gibi şeyleri almalı. Onun dışında kalan menfi kısmını, dinsizliğini, ahlaksızlığını, rezaletini almamalıyız. Birinci Avrupa işte bu iyi Avrupa, güzel Avrupa. İkinci Avrupa ise diyor ki felsefi tabiinin zulmetiyle, yani her şeyi tabiat yapıyor, tabiat yaratıyor, doğa kanunları filan diyerek insanları dinsizliğe sevk eden, medeniyetin seyyiatını, fenalıklarını, ahlaksızlığını mehasin, güzellik zannederek beşeri, insanlığı sefahate, haram keyif ve eğlencelere ve dalalete, dinsizliğe sevk eden, sürükleyen bozulmuş ikinci Avrupa'ya hitap ediyorum. Evet, Bediüzzaman Hazretleri'nin mücadele ettiği, kavga ettiği Avrupa, bu berbat, kötü, fena olan ikinci Avrupa. Bütün bundan sonra gelecekleri bu açıdan değerlendirmek icap ediyor. Şöyle ki o zaman o seyahat-ı ruhiyede mehasin-i medeniyet, medeniyetin güzellikleri ve fünun-u nafiadan, faydalı fenlerden, ilimlerden başka olan malayani, boş, ve muzır felsefeyi, yani insana ahiretini unutturan, Allah'ı inkar eden o zararlı felsefeyi ve muzır ve sefih medeniyeti elinde tutan Avrupa'nın, o ikinci Avrupa'nın şahs-ı manevisine karşı demiştim. Bil ey ikinci Avrupa, sen sağ elinle sakim, hastalıklı ve dalaletli, sapmış bir felsefeyi ve sol elinle sefih, aşağılık ve muzır, zararlı bir medeniyeti tutup dava edersin ki beşerin saadeti bu ikisiyledir. Yani dinsiz felsefeyle aşağılık bir sefahat anlayışı insanların mutluluk vesilesi diye dava edersin. Senin bu iki elin kırılsın ve şu iki pis hediyen senin başını yesin ve yiyecek. Ey küfür ve küfranı dağıtıp neşreden bedbaht ruh! Acaba hem ruhunda, hem vicdanında, hem aklında, hem kalbinde dehşetli musibetlerle musibetzede olmuş ve azabı düşmüş bir adamın cismiyle zahiri bir surette aldatıcı bir zinet, süs ve servet içinde bulunmasıyla saadeti mümkün olabilir mi? Ona mesut denilebilir mi? Aklında, kalbinde, ruhunda, vicdanında yangın olan bir insan nasıl mesut olsun ki hakikaten ya? Bediüzzaman tam can evinden soruyu soruyor. Damardan girmiş derler ya. Adam aklında, kalbinde, ruhunda, vicdanında azap içerisinde yanıyor, ızdıraplar içerisinde kıvranıyor. Ama adamların paraları var, makamları var, şöhretleri var, her şeyleri var. Ama iç dünyalarında fırtına kopuyor, yangınlar yanıyor. Bu insana mesut denilebilir mi? Ya. Aya acaba görmüyor musun ki bir adamın cüz'i bir emirden, basit bir şeyden meyus olması, ümitsizliğe kapılması ve vehmi bir emelden ümidi kesilmesi ve ehemmiyetsiz bir işten inkısar hayale, yani hayal kırıklığına uğraması sebebiyle tatlı hayaller ona acılaşıyor, şirin vaziyetler onu tazip ediyor, azap veriyor. Dünya ona dar geliyor, zindan oluyor.
Halbuki senin şehametinle, uğursuzca verdiğin fikirlerinle kalbinin en derin köşelerinde ve ruhunun ta esasında dalalet darbesini yiyen, dinsizlik darbesini yiyen ve o dalalet cihetiyle bütün emelleri inkıtağa uğrayan, kesintiye uğrayan ve bütün elemleri ondan neşet eden meydana gelen bir biçare insana hangi saadeti temin ediyorsun? Acaba zail, gelip geçici, yalancı bir cennette cismi bulunan, kalbi ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi? Ya ne kadar enteresan ya. Yani dünyasının akıbetini ölümle ebediyen yokluğa, hiçliğe dönüşeceğini düşünen, öldüğü zaman kabre konup çürüyüp gidecek olan, bir daha dirilmeyeceksin diye kendisine telkin edilen, malikanelerinden, villalarından, yazlıklarından, çeşit çeşit model arabalarından, paralarından, sevdiklerinden, her şeyden sen ölünce sonsuza kadar yok olup gideceksin diyen bir insana, hakikaten bu dünya hayatında elde ettiği her şey bir saadet vesilesi olabilir mi? Mesut olabilir mi? Ebediyen yok olup kaybolup gitmek acısını elde ettiği hangi maddi imkanlar temin edebilir ki? İşte sen biçare beşeri, zavallı insanlığı böyle baştan çıkardın. Yalancı bir cennet içinde cehennemi bir azap çektiriyorsun. Evet, Batı toplumlarında, yani Avrupa, Amerika, batılı devletlerde yaşayan insanların vücut sağlığı yerinde, ağız diş sağlığı yerinde, her şeyleri yerinde ama ruh sağlıkları tamamen bozulduğu için, dinsiz, imansız yaptığı için Batı felsefesi, insanların psikolojik olarak hastalığı had safhada. Onun için derler ki batılı toplumlarda diş doktorları sinek avlıyor, müşterisi yok. Herkesin ağız diş sağlığı yerinde. Ama psikiyatrist denilen ruh hastalığı çeken insanlara bakan doktorların ise muayenehanesinde millet kuyrukta bekliyor. Batılı insanlar hastaya ruh hastası olmuş. Çokları da dayanamayıp intihar ediyor çeşitli şekillerde. Hatta Hollanda'da parlamentonun çıkartmış olduğu bir kanunla ötenazi denilen bir kanun var. Yani insanlar eğer ölmek istiyorsa hastaneye gidiyorlar. Kanunen serbest bu. Ben ölmek istiyorum. Yaşamak istemiyorum. Katlanamıyorum artık bu acılara deyince <laughs> doktor soruyor. Beyefendi veya hanımefendi nasıl ölmek istiyorsun? Seç, beğen, al. <laughs> Gaz odasında mı seni zehirleyerek öldürelim? Zehirli iğne mi vuralım? Yoksa başka çeşit mi olsun? Kavun karpuz seçer gibi ölümlerden ölüm beğendiriyor doktorlarda. Allah Allah. <laughs> Hatta bir gazetede okumuştum. Avustralya'da bir adam 110 yaşına gelmiş hala ölemiyor. Onun için Avustralya kıtasında yasak ötenazi denilen şey. Özellikle Hollanda'ya gitmiş. Demiş ben bu kadar yaşadım, daha fazla yaşamak istemiyorum. Ben ötenazi yaptırmak istiyorum. Elbette ona sormuşlardır. Hangi çeşit ölümü istersin? Gaz odasına mı koyalım? Zehirli iğne mi vuralım? Sen seç. Şu hale bakar mısınız ya? Batılı toplumdaki insanlar bu dehşetli ızdıraplara dayanamayıp ne hale geliyorlar? Halbuki iman ve Kur'an ile bunlar tanıştırılsa, barıştırılsa, yeniden dünyaya gelmiş, yeni doğmuş gibi hayatlarına saadet gelecek. Onun için batılı milletlere de imanı, Kur'an'ı, Allah'ı, peygamberi tanıtmak meselesi Müslümanların en önemli hizmetlerinden birisidir. Bundan dolayıdır ki Bediüzzaman Hazretleri'nin Kur'an-ı Azimüşşan'a bu çağa hitap eden son dersi olan Risale-i Nur adlı bu Kur'an tefsirleri 70 civarındaki dünya diline tercüme edilerek yüz binlerce Risale-i Nur çeşitli dillerde batılı milletlere ulaştırılıyor. Onların da nicelerinin imanlarının kurtulmasına vesile olunuyor elhamdülillah. Bediüzzaman Hazretleri bu bozuk Avrupa'nın dalaleti sapmış, nefsin aşağılık arzularına kapılmış insanlarını bu hale getiren Batı'nın dinsiz felsefesine diyor ki devamında, ey beşerin nefsi emmaresi, hep insana kötülük emreden nefis var ya insanda, Batı'nın dinsiz felsefesi insanın Topyekün insanlığın ortak nefsi emmaresi hükmünde öyle hitap etmiş Bediüzzaman. Bu temsile bak. Beşeri topyekün insanlığı nereye sevk ettiğini bil. Mesela bizim önümüzde iki yol var. Birisinden gidiyoruz, görüyoruz ki her adım başında bir çare, aciz bir adam bulunur. Zalimler hücum edip malını eşyasını gasp ederek kulübeciğini harap ediyorlar. Bazen de yaralıyorlar. Öyle bir tarzda ki acınacak haline sema ağlıyor. Nereye bakılsa hal bu minval üzere gidiyor. O yolda işitilen sesler, zalimlerin gürültüleri, mazlumların ağlayışları olduğundan ummi bir matem o yolu kaplıyor. İnsan, insaniyet cihetiyle gayrin elemiyle mütevellim olduğundan hadsiz bir eleme giriftar oluyor. Ya bu cümleyi okuyunca aklıma hemen Filistin ve Gazze'de zalim Siyonist İsrail Devleti'nin yaptığı büyük tahribat geliyor. Yani Gazze'de var olan binaların %85'ini uçaklardan attığı bombalarla yerle bir etmiş. Ya da tankların attığı toplarla harabeye çevirmiş. İnsanlar aç, susuz, perişan, ev yok, yiyecek yok, yıkanma imkanı yok, tuvalet ihtiyacı için yer kalmamış. İnsanlar ağlıyor, çocuklar ağlıyor, kadınlar feryat ediyor. Yani bu hali gören insan elbette bu tablo karşısında ekran başından bile kalbimiz titriyor, vicdanımız sızlıyor. Bediüzzaman diyor ki, halbuki vicdan bu derece teellüme, acılara tahammül edemediğinden o yolda giden iki şeyden birisine mecbur olur. Ya insaniyetten tecerrüt edip komple insanlıktan çıkıp ve nihayetsiz vahşeti iltizam ederek öyle bir kalbi taşıyacak ki, yani taşlaşmış bir kalp taşıyacak ki kendi selametiyle beraber umumun helaketi onu müteessir etmesin veyahut kalp ve aklın muktezasını gereğini iptal etsin.
Yani dünya ayağa kalkmış, dünyanın her tarafındaki devletlerde yaşayan insanlar büyük mitinglerle, toplantılarla bu yapılan mezalime isyan ediyor. Ama Siyonist İsrail devletinin kılı kıpırdamıyor ya. Adamların kalpleri taş kesilmiş gibi. Zaten Gazze'li, Filistinli Müslümanları insandan saymıyorlar ki. İnsan görünümlü hayvanlar diyorlar ya. Ve sübhanallah. Hakikaten kalpleri nasırlaşmış, taş kesilmiş, granit gibi olmuş kalpleri en küçük bir merhamet duygusu taşımadan yeni doğmuş bebekler de dahil çocukları, kadınları, ihtiyarları, önüne gelen herkesi öldürüyorlar ya. Ya bir daha okuyalım. Böyle bir durumda insan ya insanlıktan tamamen sıyrılıp dehşetli, nihayetsiz vahşeti iltizam ederek benimseyip öyle bir kalbi taşıyacak ki, taş gibi kalp taşıyacak ki kendi selametiyle beraber umumun helaketi onu müteessir etmesin veyahut kalp ve aklın muktezasının gereğini iptal etsin. Ey sefahat ve delalette bozulmuş, aşağılık arzuları peşinde günaha batmış ve dinsizlikle bozulmuş ve İsevi dininden, Hristiyanlıktan uzaklaşmış Avrupa, Deccal gibi bir tek gözü taşıyan kör dehan ile ruhu beşere bu cehennemi haleti hediye ettin. Yani Deccal'ın bir gözü kördür demiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hem Buhari'de hem Müslim'de hem değişik hadis kitaplarında bu haber verilmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Yani iki gözden birisi maddi olarak körden ziyade manevi kör anlamında. Yani Deccal'ın dünyayı gören gözü var ama ahireti gören, oraya inanan gözü yok anlamında tek gözlüdür Deccal. Öyle söylenmiş. Dolayısıyla Batı felsefesi de kendilerine inanan insanlara, yani dünya olarak siz cenneti de cehennemi de burada yaşıyorsunuz. Ahiret mahiret diye bir şey yok. Bunlar aldatmacı hikaye, masal. Hayatın tadını çıkarmaya çalışın. Keyfedin, eğlenin, gezin, tozun demiş. Onun için ahireti göremeyen o cihette kör, sadece dünyayı gören tek gözü var Batı felsefesinin.
Ey sefahat ve dalaletle bozulmuş ve İsevi dinden uzaklaşmış Avrupa! Deccal gibi bir tek gözü taşıyan kör dehan ile ruhu beşere bu cehennemi haleti hediye ettin. Sonra anladın ki bu öyle ilaçsız bir illettir ki insanı âlâ-i illiyinden en yüce makamlardan esfel-i safiline, aşağıların en aşağısına atar. Hayvanatın en bedbaht derecesine indirir. Bu illete karşı bulduğun ilaç, muvakkaten iptali his hizmeti gören cazibedar oyuncakların ve uyutucu hevesat ve fantaziyelerindir. Senin bu ilacın senin başını yesin ve yiyecek. İşte beşere insanlığı açtığın yol ve verdiğin saadet bu misale benzer. İkinci yol ki Kur'an-ı Hakim hidayetiyle beşere, insanlığa hediye etmiştir. Şöyledir. Görüyoruz ki o yolun her menzilinde, her mekanında, her şehrinde bir Sultan-ı Adil'in müstakim askerleri her tarafta bulunuyorlar, geziyorlar. Ara sıra o sultanın emriyle o askerlerin bir kısmını terhis ediyorlar. Silahlarını, atlarını ve miri levazımatlarını, devlet malzemesini alıyorlar. Onlara izin tezkeresi veriyorlar. O terhis olunan neferler çendan her ne kadar ünsiyet ettikleri, alıştıkları at ve silahların teslim alınmasından zahiren mahzun oluyorlar, üzülüyorlar. Fakat hakikat noktasında terhisle müferrah olup sultanın ziyaretine ve padişahın payitahtına dönmesi ve padişahı ziyaret etmesi cihetinde gayet memnun oluyorlar. Bazen terhis memurları acem bir nefere rast geliyorlar. Nefer onları tanımıyor. Silahını teslim et diyorlar. Nefer asker diyor. Ben padişahın askeriyim. Onun hizmetindeyim. Sonra onun yanına gideceğim. Siz neci oluyorsunuz? Eğer onun izin ve rızasıyla gelmişseniz göz ve baş üstüne geldiniz. Emrini gösteriniz, yoksa çekiliniz, benden uzak olunuz. Ben tek başımda kalsam, sizler binler dahi olsanız yine sizinle dövüşeceğim. Kendi nefsim için değil, çünkü nefsim benim değil, benim sultanımındır. Belki bendeki nefsim ve silahım malikimin emanetidir. Emaneti muhafaza ve sultanımın haysiyetini himaye ve izzetini vikaye korumak için size baş eğmeyeceğim. İşte o ikinci yoldaki medar-ı sürur, sevinç vesilesi ve saadet olan binler ahvalden bu hal bir numunedir. Sair ahvali durumları sen kıyas et.
Bütün o ikinci yolun, yani Kur'an yolunda gidenlerin yolunda, seferinde, tevellüdat, doğumlar namında sevinç ve şenlikle bir tahşidat ve sevkiyat askeriye vardır. Ve vefiyat ölümler namında sürur ve mızıka ile terhisat askeriye görünüyorlar. İşte Kur'an Hakim beşere, insanlığa bu yolu hediye etmiştir. Bu hediyeyi kim tam kabul etse, böyle iki cihanın saadetine giden bu ikinci yoldan gider. Ne geçmiş şeyden mahzun ve ne de gelecek şeyden havf eder, korkmaz yani. Yani Batı medeniyetinin dinsizce anlayışıyla insanlara dünyasının akıbetini ebediyen yokluk, hiçlik olarak gösterdiği için dünya hayatında aldatıcı bir zinet ve servet veriyor ama insanları ruhen, kalben, vicdanen bir boşluğa attığı için insanları mutsuz bırakmış. Ama Kur'an'ın göstermiş olduğu iman yolu, Kur'an yolu ise insanlara hem bu dünyada manevi bir cennetin lezzetini tattırdığı gibi ahiret diyarına göçtükleri zaman iman ve ameli salihle giden müminlere ebedi cennetleri ve saadetleri kazandıracağını Kur'an bildirmiş oluyor diyelim. Bu akşamki dersimize bu şekilde bir ara verelim. Uzunca bir ders bu. Burada tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.